Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte matematiği çözüyoruz. Yani benim kanalımın adının hakkını veriyoruz diyecektim. Ama maalesef arkadaşlar şu yanlışlara bir bakar mısınız? Ben üzüldüm biraz arkadaşlar. Farkındayım, sesim soluk biraz. Bu yanlışlar çok basit yanlışlar olduğu için üzüldüm. Yani aşırı kötü yanlışlar. Ben bunu düzelteceğim diyorum. Zaten biliyorsunuz böyle yaklaşık bir haftadır ders filan çalışmıyoruz. Okuma yapıyorum ben sadece arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım o zaman. Yukarıda verilen kutulara 2, 4 ve 5 sayıları yazılacaktır. Buna göre bu sayıları kullanarak elde edilecek işlemin sonucu en fazla kaçtır? Arkadaşlar burada size söyleyeceğim. İşlem önceliği ilk önce üslü sayılar, sonra parantez içi, sonra çarpma bölme, ardından toplama çıkarmadadır. Ve burada arkadaşlar biliyorsunuz ki çarpma var. Görüyorsunuz çarpı işareti işte. Burada da artı işareti var. Çarpmayı en büyük sayıları koymamız lazım burada arkadaşlar. 5 çarpı 4'ü koyacağız buraya. Artı 2 en küçük sayı. 4 kere 5 20 artı 2 22 olur arkadaşlar. Bu arada bu sorumuz uzman tarafından kontrol edildi. Yani babam tarafından kontrol edildi. Baba <laughs> beğenirsen çok mutlu olurum. Yukarıda verilen eşitliklere göre kare, üçgen ve daire sembollerinin büyükten küçüğe doğru sıralanışı diyorum. <laughs> Aşağıdakilerden hangisidir? Burada arkadaşlar ilk önce parantez içi, sonra bu parantez içinin içindeki sonucu 5'e böleceğiz. 3 artı 1 4. Bu doğru arkadaşlar. 5 kere <coughs> pardon arkadaşlar. Pardon demişim, elhamdülillah. 5 kere 3 15 artı 12 artı 10. Pardon arkadaşlar. Ay ben yine yanlış yapıyorum. 5 kere 3 15, 12'yi 4'e böldüğümüz zaman 3, 5 3 daha 8 18, 4 18. Burada şu anda en büyüğümüz üçgen arkadaşlar. Üslü sayımızın sonucu 8 olmalı. İlk önce üslü sayıları yapıyoruz biliyorsunuz. Bu üslü sayımızın sonucu 9 olmalı. 9 8 daha 17.
Eksi 1 16. Arkadaşlar kamera buğulandı, pardon. 16. Burada sıralamamız bu olmalı. Yani B şıkkı. Ben maalesef yanlış yapmışım. Şimdi doğru yaptık ama. Yukarıdaki tabloda verilenlere göre işlemin sonucu kaçtır? İşleminin sonucu. M bölü N artı K çarpı L arkadaşlar. Yani burada şöyle oluyor. K 4, M 30, N 15, L ise 3 oluyor. Size nasıl bulduğumu göstereceğim. 24 6'ya bölüyoruz 4. Ondan sonra arkadaşlar burada şey var. 6 kere 5 30. Sonra 12'yi 3'e bölüyoruz 4. Ardından 3 kere 5 15. Böyle oluyor arkadaşlar. Şimdi şöyle yapıyoruz. 30'u 15'e böldüğümüz zaman 2 oluyor. Sonrasında burası 4 ve 3 arkadaşlar. 4 kere 3 12 oluyor. 12 ile 2'yi topladığımız zaman 14. Şimdi doğru yaptık ama öncesinde yanlış. Burası arkadaşlar yine işlem önceliği. Sizlerle örüntüye geçiyorum hemen. Burası yeni nesil sorular olduğu için biraz uzun sürer. Evet arkadaşlar, örüntüye geçtik. Aşağıdakilerin hangisi bir örüntü oluşturur? 1, 1, 2, 4, 11, 3. Arkadaşlar bunların arasındaki sayılar 1, 2, 7 diye gidiyor. Çok saçma bir örüntü. Gitti. 1, 3. Tamam, burası iyi arkadaşlar. 5, 5. 5 ne alaka? 5, 5 ne alaka? B şıkkını da eledik. C şıkkı 2, 4, 6, 8, 10. Bu doğru arkadaşlar ama yine de diğer şıklara da bir bakalım. 4, 5, 10, 20, 21. Bu çok saçma bir örüntü olmuş tek kelimeyle. Saçma. 1C olacak arkadaşlar. Doğru zaten. İlk terimi 4 olup sıradaki terimi bir önceki terimine 3 eklenerek bulunan örüntü aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar burada çok uzatırım eğer bu sorunun bütün şıklarını yaparsam. Sizlere doğru yaptım. Şıkkın açıklamasını yapıyorum. Bir önceki terime 3 eklenerek bulunan.
Bir önceki terim 4, 3 eklenerek 7, 3 daha 10, 3 daha 13, bu 3 daha 16, 3 daha 19, bla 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 böyle gidiyor işte. Bu sorumuz da doğru. Siz diğerlerine bakabilirsiniz arkadaşlar. Ben hani siz SS alıp yapabilirsiniz. SS alıp işte arkadaşlar buraya yazdım SS SS her neyse. Bu görüntünün 7. terimi aşağıdakilerden hangisidir? 7. terimini soruyor arkadaşlar. Burada 6'ya gitmiş. 10, 16, 22, 28, 34, 40, 46. 7. terimi 46 olacak arkadaşlar. 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6 diye artarak gidiyor. Bu sonsuza kadar gider zaten biliyorsunuz. Sonsuza kadar. Bu sorumuz da doğru. Yukarıda bir örüntünün ilk 5 teriminden bazıları verilmiştir. Buna göre A artı B işleminin sonucu kaçtır? Hemen bakıyoruz arkadaşlar. A artı B, A artı B. Bunu her zaman denklemlerle karşılaşıyoruz ama bu seferki denklem değil. Hiç merak etmeyin. 1, 5, 9, 3, 13 bilmem ne arkadaşlar. Bakayım 1, 5, 9. Dörder dörder gidiyor burada arkadaşlar. 4, 4, 4, 4, 4. A artı B olacağına göre burası A arkadaşlar. A burası. Burası 1 olacak. Artı gidiyoruz gidiyoruz. Hop burada B ile karşılaştık. Neydi aradaki sayımız? 4. 4, 13 daha aman 13, 4 daha 17 oluyor arkadaşlar. 17 yani B'miz de 17. B 17 oluyor. 17 bir daha 18 zaten kafadan toplanır. Bu sorumuz da doğru. Buna göre bu örüntünün 10. adımında kaç tane şeker vardır? 10. adım arkadaşlar bu biraz uzun sürecek. Ben direkt sayacağım. Siz aradaki farkı bulursunuz. 3, 5, 7, 9. Bu arada bu ikişer gidiyor arkadaşlar. Yine söyledim neyse. 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19, 21, 21, 21 olur arkadaşlar. Bu sorumuz da doğru. Uzman tarafından yapıldı biliyorsunuz. Uzman babişim benim. Melih'in 5 tane misketi vardır. Her gün 2 tane daha misket alan Melih'in 15. gün sonunda toplam kaç tane misketi olur? Arkadaşlar bu çok basit bir şey.
Şimdi 15 ile 2'yi çarpacağız. Çarpacağız. 30 bir 5 ekle 35 arkadaşlar. 33'ü nereden bulduysam. Bu soru doğru ama öncesinde yanlış yapmıştık. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu örüntünün terimlerinden biri değildir? Arkadaşlar benim bu da yanlış maalesef ve aşırı basit bir soru normalde. Şimdi bir diyor ki bir örüntünün terimleri adım sayısının 4 katının 3 eklenmesi kuralına göre bulunmaktadır. Şimdi arkadaşlar bunu uzatmayacağım. 12 dakika falan olacak video. D şıkkına baktığımızda 16 ile başlayan bu örüntü 4 katını bulduk. Arkadaşlar şimdi 16 ile 4'ü çarpacağım. Kafadan çarpsam yanlış çıkar. 6 kere 4 24. 24'ün 4'ü elde var 2. 4 kere 1 4, 2 daha 6. 64 çıktı. Evet arkadaşlar. 3 eksiği 61. 61 4 katı 4 kere 1 4 6 kere 4 24 24. Arkadaşlar burada saçma bir örüntü oluşuyor biraz. 7. soru. Ben önce yanlış yapmışım 1 diye. Ama normalde değişik olacak 16. Yani bunu şimdi doğru yaptık. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hepinizle bir diğer dersimizde görüşürüz.